Yok artık. Kuzey abimin evi bu. Demek baş başa romantik dakikalar geçireceksiniz. Yok. Bu kadarına tahammülüm yok. O ev aşkınızın mezarı olacak.
Soner aç şu telefonu. Aç. Hadi. Açmıyor. Böyle bir şey nasıl olur? Teyzemle Handan'ın babası. Suat. Firdevs Hanım görecek görüntüleri.
Nereye gidiyor? Elif! Elif!
Nereye gidiyor bu? Bak sen ona çalış dedin. O fellik fellik geziyor, görüyor musun? Demek daha önemli işleri var. Kuzey, bir şey söyleyeceğim. O çiçekleri Elif'e bu iş adamı yollamış. Berk. Ay yoksa birlikte mi bunlar?
Ya ben nereden bileyim Handan?
Elif'e bak sen. Sevgili yapmış adamı. Vallahi uyanık bu kız, uyanık. Uyanığın önde gideni. Ne yere tezgah açmış. O adam var ya o adam. Karun gibi zengin. Çok da hoş adam. Yani ona hayır diyebilecek bir kadın tanımıyorum. Kıskanma hemen. Benden başka hayır diyebilecek bir kadın tanımıyorum. Kuzeyim var benim. Vay be. Görüyor musun? Kız sadece iş hayatında değil, özel hayatında da cevval. Kancayı kime takacağını iyi biliyor. Yaşatır şimdi Berk onu. Ay, ama bak demedi deme. Ya bu ilişki fazla uzun sürmez. Bu Berk playboy. Kullanır atar bunu. Yazık olacak kıza.
Handan yeter.
Aşkım ne dedim ben?
Ya geldiğinden beri hiç durmadın ya. Elif'in aşk hayatını mı konuşacağız burada?
Ay, bana ne canım, ne yaparsa yapsın beni ne ilgilendirir?
Özsoy Parkı'na gidecektin.
Ama ben oraya gitmiyorum.
Ya Allah Allah, senin istediğin yere gidelim o zaman. Teyzem aç hadi telefonu ne olur. Hadi. Soner de meşgul. Allah'ım Firdevs'e fotoğrafları atmamıştır inşallah.
Alo Soner. Fotoğraflar açılmıyor. Ay ne bileyim yüklenemedi diyor. İnternetim mi? Saklama alanı mı? E onu ne yapayım? Ay iyi tamam, ben kafeye geliyorum. Gözlerimle göreceğim o şıllığı. Ah be Suat. Ben ne yapayım sana? Kahpeliğin okulu yok ama mezunu çok maşallah. Gösteririm ben size.
Alırız dedi oğlunun velayetini avukatlar. Alırlar değil mi Suat velayeti? Ha? Ben kavuşurum oğluma değil mi?
Sen üzme tatlı canını. Alacaklar tabii. Alamazlarsa ben üç avukat daha tutarım. Olmadı beş avukat daha tutarım. Sen üzme tatlı canını ne olur.
Acaba yanlış mı geldim?
Hoş geldin. Merak etme, doğru yerdesin.
Bir an yanlış geldim zannettim. E, burası...
Burası kışları takıldığım köşküm. Gel hadi.
Ege, bunlar ne?
Gireceğin sınav için notlar. Bunlar da sırayla okuyacağın kitaplar. Buradaki çalışmamız bitince hop sizi kanepeye alıyoruz Zeynep Hanım. Sonra oradaki notlar da okunacak.
Her şeyi düşünmüşsün. Bu nasıl oldu?
Benim de hukuk okuduğumu unutuyorsun. Benim okulda arkadaş çevrem iyidir. Ayarladım işte. Bunları çalıştıktan sonra geçmen garanti.
Çok teşekkür ederim.
Bırak şimdi teşekkürü. Bir an önce derse dönmeli.
Ben hemen geliyorum. Efendim?
Seni hak edecek ne yaptım ben?
Emin ol aynı soruyu ben de kendime soruyorum. Seni hak edecek ne yaptım?
Hmm, bayıldım vallahi. Harika olmuş bu.
Vallahi Nazire abla yapar yapmaz ilk aklıma sen geldin. Belki teyze sever dedim.
Ay vallahi bayıldım. Çok güzel olmuş bu. Ay canım benim kuzum sağ ol. Ay Melodi yesene kızım, okuldan geldin açsındır.
Ben diyetteyim anne.
Üf kızım senin neren diyette? Üflesem uçacaksın. Ee Melis, evde durumlar nasıl? O besleme ne yapıyor?
Ay yani ne yapsın, poz kesiyor. Öyle hukuk okuyor ya.
<laughs> Türkiye beşincisi olmak kolay değil.
Yani mesele Türkiye beşincisi olmak değil, gururlu olmak. Resmen davetsiz misafir. Ama sanki ev sahibi o, öyle havalarda.
Arsız işte, ne diyeceksin hayatım?
Ay pardon, açmam lazım. Alo. Efendim Aleyna'cığım. Şaka yapıyorsun. Ne oldu? İnanmıyorum. Gerçekten mi? E tamam tamam. Ben de misafirlikteyim zaten. Tamam, konuşuruz sonra. Öpüyorum çok.
Ay ne oldu, önemli bir şey mi?
Yok, okulda Cem diye bir arkadaşım vardı, onunla ilgili. Hiç anlatmayayım şimdi, dedikodu olur.
Ay aşk olsun teyzenim ben senin aramızda.
Tamam. Şey, e, Cem çok zengin bir çocuk. Cem'in hayatında bir takıldığı bir kız vardı, aynı Zeynep gibi.
Ee?
E'si e, yani ama annesi Cem'in böyle çok taraftar değildi. Aynı sizin Ege'ye olduğunuz gibi.
Ee?
Aa, tesadüfe bak.
Ay sen sus, anlat Melis. Ee?
Yani işte E'si kız altı ay önce falan ortalıktan kaybolmuştu. Şimdi bir dönmüş, kucağında bebek.
<gasps> Ne diyorsun sen?
Ne güzel oldu böyle. Daha çok vakit geçirelim. Yorgunsun, işin bütün yükü sende, streslisin. Ondan böyle yapıyorsun biliyorum. Ama geçecek.
Niye sana çiçek gönderiyor? Ne geçti aranızda? Niye özür diliyor senden?
Affedersiniz Kuzey Bey, siz bana ne diye hesap soruyorsunuz? Kim olarak, neyim olarak?
Hah, çiçekler gelmiş. Berk Bey'in asistanı aradı da çiçekler ulaştı mı diye sordu. E ben ulaştı bilgisini geçiyorum o zaman.
Ay, ama bak demedi deme. Ya bu ilişki fazla uzun sürmez. Bu Berk playboy. Kullanır atar bunu. Yazık olacak kıza.
Aşkım Kuzey ne yapıyorsun?
Affedersin. Affedersin anne.
İlk mahkemede alırız dedi oğlunu avukatlar. Alırlar değil mi? Hem delillerim var benim, dövdürdü adam beni. Paramı da çaldı. Doğru söylüyorlar değil mi Suat?
Alacaklar tabii. Boşa tutmadım ben onları.
Ah Suat. Oğlumu alıp bana verirlerse ne dilersen dile benden.
Ben bir tek seni isterim gülüm. Bu hayatta bir tek seni düşündüm. Yıllarca hep seni istedim.
Ay Suat. Tutma elimi, yapma böyle.
Ya yapma gülüm ya, kimse yok ki.
Olsun. Kimse olsun ya da olmasın. Biz seninle bu konuyu konuştuk. Arkadaş olarak görüşeceğiz dedik değil mi? Fazlasını bekleme benden.
Gülüm.
Gülüm deme bana Suat. İnkar edecek değilim. Yardım ettin. Derdime sahip çıktın. Başka çarem olmasa tamam demezdim. Ama ben artık aynı hatayı yapmayacağım.
Sen hata yapmadın gülüm. Ben kandırdım seni.
Hayır Suat. Bizim yüzümüzden bir sürü insanın hayatı mahvoldu.
Ya açma eskiyi, açma. Bu, bana da kolay olmadı yani.
Çok meraklı değilim zaten eski defterleri açmaya Suat. Ablam var, yeğenlerim var, karın var, kızın var. Of! Eğer eski defterler bir duyulursa felaketimiz olur.
Peki biz ne olacağız gülüm? Ha? Bizi kim düşünecek? Ha? Biz, biz mutlu olmayı hak etmiyor muyuz?
Allah Allah, niye açılmıyor bu fotoğraflar? Açıl Allah'ın cezası, açıl. Dosya büyük diyor. Kafeye kaç dakika kaldı?
Beş dakika sonra oradayız efendim.
Beş dakika. Hele bir geleyim. Yaktım çıranı.
Bir tane taksi geçmez mi ya? Firdevs Hanım'dan önce orada olmam lazım. Yoksa teyzem orada görürse. Allah'ım sen yardım et. Neredeydi bu kafe ya?
Sıcak çikolata mı?
Evet, seversin diye düşündüm.
Bayılırım. Bu ne?
Sınavdan sonra yapacaklarımız, planımız.
Sıcak çikolata içilecek.
Onu yapıyoruz zaten.
Sıkıca sarıl.
Plana uymak lazım.
Ee, öbür maddelere de bakalım mı?
Tabii.
Şile'de hafta sonu. Hani gizli kalacaktı aşkımız?
Merak etme, gizli kalacak zaten. İkimize de yer ayırttım. Birlikte gideceğiz. Her şey normal gözükecek. İki arkadaş gibi gideceğiz. Seni çok güzel bir yere götüreceğim. Hem orada baş başa kalabiliriz.
Hayallerimizi de kurduk. Artık derse dönebiliriz.
Aynen öyle. Ders çalışma zamanı. Hadi bakalım. Beraber çalışalım.
Bak sen şu kıza. Ne açık göz ne fettahmış. Doğur getir ha.
Biraz yalan gibi geldi bana ama.
Ee, herkes okula okul okumaya gitmiyor canım. Yani bazıları zengin koca bulmaya gidiyor. Mesela Zeynep zengin birini bulsa bir dakika bile durmaz.
Ay kesinlikle canım.
Konu yine nasıl Zeynep ablaya geldi?
O besleme ne zaman ablan oldu senin acaba? Kız bana bak. Sen gizli gizli mesajlaşıyor musun yoksa?
Anne ya nasıl konuşuyorsun? Hiç yakışıyor mu sana?
Ay sus. Yumurtadan çıkmış kabuğunu beğenmiyor işte. E Melis annesi babası ne demiş?
Yani ne desinler, eskiden kızı eve almazlarken şimdi mecburen ne diyorsa yapıyorlarmış. Kızın kuklası olmuş yani. E tabii bebek de var ortada.
Pardon ama otuz saniye konuşmada bu kadar şeyi nasıl öğrendin acaba?
Ay sana ne oluyor acaba? Senin derdin ne kızım? Öf. Ay, vallahi bana bir fenalık çöktü ya. Ya şimdi Ege Kuzey'in evinde kalıyor ya. Hani böyle onu da kafeslemeye falan çalışan biri olursa... Sen hiç gördün mü öyle birini, öyle bir kız falan?
Aha, yani ben duymadım ama bu karavan parası da nereye gitti meçhul.
Ay doğru söyledin. Ketün ketün benim oğlum. Sorduk da söylemedi. En iyisi ben gidip bir bakayım ona.
Anne saçmalama. Abim çok sinirlenir.
Ay kızım hala mı olmak istiyorsun acaba bu yaşta? Hadi sen git şu testlerini çöz. Ben kaçtım.
Güzel, film başlıyor.
Ay Meloş. E sen de gelsen benimle. Bak şimdi ben giderim böyle karşıma hamile biri falan çıkar. Küt diye düşer bayılırım. Hadi gel sen de ne olur. Hadi. Hah, canım benim yürü.
Elif geldi mi?
Aa, görmedim Kuzey Bey.
Tamam canım, siparişleri gönderdim. Akşam uğrarım atölyeye. Saat kaçta?
Tamam tamam iptal edin. Tamam.
Berk Bey.
Aa, merhaba Kuzey Bey. Bizim bu mücevher patentleriyle alakalı bir gelişme var mı? Bir bakmak istedim.
Yeni bir şey yok. Süreç devam ediyor. İsterseniz odamda devam edelim.
Ha yok, önemli bir şey yoksa burada kalayım. Elif Hanım gelir değil mi birazdan? Telefonlarına ulaşamıyorum da.
Siz niye arıyorsunuz Elif'i?
O gün ofise geldiğinizde kendisine akşam yemeği davetinde bulunmuştum. Hayır dedi. O günden beri her gün arıyorum, telefonlarıma cevap vermiyor.
Gülüyordunuz içeride. Ne güzel yemek falan yiyecektiniz. Berk'in de keyfi yerindeydi. Takarsın böyle kolyeni, poz verirsin. Belki Berk de oynar reklamında. Böyle el ele göz göze güzel bir reklam çekerdiniz ya.
Ya ben kimseye karşılık falan vermedim. Sadece nazik davranmaya çalışıyordum.
Elif Hanım niye dönmüyor bana? Hasta falan değil inşallah.
Yo, hasta değil. Gayet iyi.
Yoksa patronundan mı çekiniyor? Hani avukat müvekkiliyle aşk yaşamaz gibi Alaturka bir kafanız mı var acaba?
Belki sizinle görüşmek istemiyordur. Siz ne istiyorsunuz Elif'ten?
Anlamadım.
Anlatayım. Sizi istemeyen, telefonlarınıza geri dönmeyen birinden ne istiyorsunuz diye sordum.
Takdir edersiniz ki bunu Elif Hanım'a anlatırım, size değil. Şimdi müsaadenizle Elif Hanım'ı bekleyeceğim. Tabii bir sakıncası yoksa sizin için.
Aa, Berk Bey. Kozan Mücevher'in sahibi değil mi? Merhaba.
Merhaba.
Handan ben. Kuzey'in nişanlısı, modacı. Handan Çalışkan. Ben de bu işlerin içinde biri olarak yaptığınız tasarımları çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Bittin sen Suat. Kim o kadın? Göreceğiz şimdi.
Yıldızım, gülüm. Bak Firdevs benim karım. Ama sadece kağıt üstünde. Bir he desin hemen boşarım.
Sus Suat, sus. Yuva yıkan olmam ben.
Ya sen niye yıkasın? Ben zaten çok mutsuzum o evde. Bir başımayım. Firdevs de kızım da kendi havasında. Kredi kartları işledikçe, o lüks konakta oturdukça beni aramazlar bile. Kimsenin umrunda değilim ben. O evde çok yalnızım. Kalbimde, ruhumda bir tek sende.
Soner Bey. Nerede Firdevs Hanım geldi mi?
He, vallahi bilmiyorum. Arabayı çekmem gerekti. O arada geldiyse görmedim.
Fotoğrafları gördün mü?
Ben fotoğrafları gönderdim ama açılmadı dedi.
Tamam. Bundan sonrasıyla ben ilgileneceğim, tamam mı? Şimdi sen git. Artık Firdevs Hanım'ın avukatı olarak da sadece benimle iletişime geçeceksin bak.
Tamam, anlaşıldı. Peki, iyi günler.
Bana hayır deme. Bana görüşmeyelim deme. Ya bir düşün. Bir bizim mutluluğumuzu düşün.
Firdevs Hanım.
Elif neredeler? Nerede o kocamı ayartan yelloz? Soner aradı, buluştular dedi. Hani?
Ee, şey lütfen.
Fotoğraflar da açılmadı.
Lütfen bakın. Bir sakin olun önce.
Sakin falan olamam. Nerede bunlar?
Şey e, çıktılar. Az evvel çıktılar. Siz gelin, ben size anlatacağım her şeyi.
Gülüm, bak bırak mutluluğu. Sıcak bir kap ev yemeğine hasretim ben ya.
Suat yeter. Bu kadın senin kaç yıllık karın, kızının annesi. Kalk yemeğini de kendin yap. Neyse işim var benim.
Tamam, ben sana avukatlardan haber getiririm.
Gönül, senden bir ricam olacak. Dün Feraye açmış telefonu. Neden konuştun? Benim olmadığımı anlamadın mı? Seni sordu bana. Ne yapacağımı, ne diyeceğimi bilemedim. Bak, böyle aramaların beni çok zor durumda bırakıyor. Bundan sonra sen beni arama, olur mu? Ben seni arayacağım. Feraye?
Kiminle konuşuyordun?
Gönül'le alakalı. Bir daha bizi aramamasını ve rahatsız olmamamız için gerekli tedbirleri alıyordum. Yalnız benim şimdi hazırlanıp çıkmam lazım canım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Neden bana hala yalan söylediğini hissediyorum Bülent.
Firdevs Hanım ben sizi anlıyorum ama lütfen bir sakin olun artık.
Aman ne anlayacaksın? Bak şu telefonuma. Neden açılmıyor bu fotoğraflar?
Yıldız seni ben bırakayım.
Olmaz Suat. Bir geçmişimiz var malum. Biri görür, bir laf ederse mahvolan bir tek ben olmam. Gencecik yeğenim var benim, ablam var. Üç kadın yaşıyoruz biz. Eğer bana laf gelirse onlar mahvolur. Beni zor durumda bırakma. Ben aramadan da arama.
Ya hafızanız dolmuş, ondan yüklenmiyor fotoğraflar.
E Soner'i arayalım o zaman. Onda var fotoğraflar. O gösterir bana. Kimmiş o kadın göreyim. Mahvedeceğim onu. Onu da Suat'ı da.
Ben Soner'i gönderdim. Yani bu işi bundan sonra kendim çözeceğim. Üslup meselesi. Hem zaten fotoğraflarda göreceğiniz bir şey yoktu ki. Hepsi arkadan çekilmiş. Kaldı ki samimi bir şey de yoktu.
Sende var yani fotoğraflar. Göster bakayım.
Yok yok bende yok. Ben Soner çekerken yanındaydım sadece. Bakın ben Suat Bey'i de o kadını da gördüm. Ortada belli ki yanlış bir anlaşılma var. Yani zannettiğiniz gibi bir şey yok. Bunun mutlaka bir açıklaması vardır. Yani kesin.
Nasıl kesin? Nereden biliyorsun?
Çünkü o kadın benim teyzem.
Elif sana sordum. Nereden belli?
Ya ben de oradaydım dedim ya. Yani Suat Bey o kadınla iş görüştüler eminim. Zaten resmi ve mesafeliydiler.
İş mi? Nasıl bir iş bu? Kadın küpesi çıktı adamın cebinden. Kesin o kadının küpesi.
Konuştular, vereceğim sana dedi. Belki bu kadın o kadın değil, başka biridir.
Firdevs Hanım, bana güvenin. Zannettiğiniz gibi bir şey yok. Ya konuştular, sonra da zaten kalkıp gittiler. Ya Soner size ne dedi bilmiyorum ama ben kendi gözlerimle gördüm. Ya ben bu işin peşini asla bırakmam, merak etmeyin.